Rüzgar ağaçların arasında dans ederek baharın ruhunu uyandırdı. İyi kalpli Lily, yüzünde güneşin sıcaklığını hissetti. Özel bir macera için arkadaşlarını, Maksimum, Oliver ve Mia'yı topladı. Bağ ve dostluğu kutlamak için bir festival düzenlemeye karar verdiler. Maksimum, çiçekler ve yapraklar kullanarak güzel süslemeler yapmalarını önerdi. Oliver müzikten sorumlu oldu ve gitarını yanında getirdi. Herkesin tadına bakması için lezzetli yiyecekler pişirecek olmaktan heyecanlıydı. Festival günü yaklaştıkça havadaki heyecan arttı. Festival günü, güneş parlayarak her şeyi ışıltılı hale getirdi. Arkadaşlar, parkı çiçekler, kurdeleler ve el yapımı süslemelerle süslediler. Çocuklar güldü ve dans etti, diğerleri ise renkli süslemeleri hayranlıkla izledi. Lee, Maximum, Oliver ve Mia, birlikte yaptıkları sıkı çalışmayı takdir etmek için bir an durdular. Müzik çalmaya başladı ve havayı neşeli melodilerle doldurdu. Hepsi birlikte dans etti, temiz mavi gökyüzü altında dostluklarını kutladılar. Güneş batmaya başladığında, anı ölümsüzleştirmek için grup fotoğrafı çekilmek üzere toplandılar. Gece sonunda, fenerleri yaktılar ve gökyüzüne bıraktılar. Rüzgar, gelecek baharda daha fazla macera sözü vererek fısıldadı. Kalpleri neşe ve sonsuza dek saklayacakları anılarla dolu olarak eve döndüler.